Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu sahip olduğumuz Google hesapları arasında nasıl geçiş yapabiliriz? Birden fazla Google hesabına sahip olabiliriz ve bu hesaplar arasında bazı durumlarda gerekli olduğu için geçiş yapmamız icap edebilir. Böyle durumlarda hesaplar arasında çeşitli uygulamalara göre nasıl geçiş yapabiliriz onu anlatmaya çalışacağım sizlere. Sözü fazla uzatmadan videomuza geçiş yapalım isterseniz. Öncelikle YouTube tarafında bu geçiş nasıl yapılır ona bakalım. Ardından Play Store, ardından da Gmail uygulamasında hesaplar arasında nasıl geçiş yapılır ona bakalım ve videomuzu burada bitirelim. Google Chrome konusunda anlatmayacağım arkadaşlar. Çünkü Google Chrome'da hesaplar arasında geçiş yapmak bildiğim kadarıyla mümkün değil. Bunu iyice araştırdım ve araştırmalarımın sonucuna göre Google Chrome'da aktif olarak iki tane hesap kullanmak mümkün değil. Hangisiyle oturum açmak istiyorsak buna baştan karar vermek zorundayız. Google Chrome'da hesaplar arasında geçiş yapmak mümkün değil arkadaşlar. En azından benim bildiğim kadarıyla. O yüzden bu işlem Google Chrome'da nasıl yapılır onu anlatmayacağım. Çünkü zaten yapılamıyor. Devam edelim. Önce dediğim gibi YouTube tarafından bakalım bu iş nasıl yapılıyor. YouTube'da hesaplar arasında geçiş yapmak için önce sağ alt köşedeki siz sekmesine tıklayalım. Burada üstte bizim hesabımız görünüyor. Ben buraya direkt hesabımın olduğu yere tıklarsam hesaplar arasında geçiş yapamam. Sadece kanalımı görüntüleyebilir ve düzenleyebilirim. Hesaplar arasında geçiş yapmak için bu üstteki bar çubuğunun sol altındaki düğmeye tıklayacağım.
Hesap değiştir. Düğme.
Buradaki hesap değiştir düğmesine bastığımızda
Hesaplar üstte, kaydı başlat altta. Hesaplar. Altı öğeden bir tanesi gösteriliyor.
Benim buradaki YouTube hesaplarımın listesi görünüyor. İlk sıradaki şu
Seçilen
İlker Ayyıldızoğlu dediği benim şu anda aktif olarak kullandığım hesap. Ben diğer hesabıma geçiş yapmak istediğimde
YouTube kullanıcısı
YouTube kullanıcısı isimli hesabıma tıklıyorum. Buraya henüz bir isim bulamadığım için şimdilik YouTube kullanıcısı olarak ayarlamıştım. Neyse, konumuz bu değil. Basıyorum buraya.
Yayınla. Bağlı.
Ve ben buraya bastığımda artık siz sekmesine yeniden gittiğimde
Seçili. YouTube kullanıcısı.
YouTube kullanıcısı olarak görünüyor artık. Bir önceki hesabıma geri dönmek istediğimde tekrardan hesap değiştire tıklayıp bu arada gördüğünüz gibi aktif kullandığım hesap bir üste taşındı.
Hesap değiştir. Düğme. Hesaplar üstte.
Her zaman için aktif kullandığımız hesaplar bir üst kısma taşınıyor.
İlker Ayyıldızoğlu.
Bunu seçiyorum ve kendi hesabıma geri dönmüş oldum şu anda.
Yayınla. Ana sayfa.
Tabii ikisi de benim hesabım ama açıklayıcı olması açısından söyledim. YouTube üzerinde hesaplar arasında bu şekilde geçiş yapılıyor. Şimdi gelelim Google Play Store'da hesaplar arasında nasıl geçiş yapılır? Ona bakalım.
Play Store.
Google Play Store'u açıyorum.
Play Store.
Burada
İlker Ayyıldızoğlu.
benim ismim göründü. Sağ üst köşeye tıklıyorum.
Hesap ve ayarlar.
Buradan
İlker Ayyıldızoğlu. İlk. Ana sayfa.
hesabımın üstüne tekrar tıklıyorum ve buraya tanımlamış olduğum diğer hesabım geldi.
Hesap listesi.
Şunu yapmayın.
Google hesabınızı yönetin.
Buraya basarsanız hesaplar arasında geçiş yapamazsınız.
Hesap listesi genişlet.
Sadece mevcut Google hesabınızı yönetebilirsiniz. Onun yerine üstteki bar çubuğuna tıklayın. Yani hesabınızın adının yazdığı yere tıklayın ki aşağıda tanımladığınız diğer hesap gelsin.
Robotik sesler.
Şimdi diğer hesabıma geçiş yapıyorum. Ve artık ikinci hesabım burada kullanılmaya başladı.
Play Store. Değiştirme için iki kez. Robotik ses. Robotik sesler filmi.
Her zaman için bu Google'ın bütün hizmetlerinde geçerli olmakla birlikte aktif kullandığımız hesap hep en başa geliyor. Aktif olarak kullanmadığımız hesap bir alta iniyor. Şimdi İlker Ayyıldızoğlu isimli hesabıma geri dönüş yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi hesaplar arasında Google Play Store'da geçiş yapmak ve YouTube'da geçiş yapmak bu kadar kolay.
Play. S.
Şimdi Gmail uygulamasına bakalım. Orada nasıl yapılıyor bu işlemler?
Mail. Satır 3. Kaydı başlat.
Gmail'de yine sağ üst köşede benim hesabımın olduğu yer göründü.
İlker Ayyıldızoğlu.
Buraya tıklıyorum.
Hesap ve ayarlar.
Ve burada ekstradan herhangi bir şey yapmama gerek kalmadan en altta benim diğer hesabım göründü.
Etkinleştirmek
Yani diğer hizmetlerde şu üstteki bar çubuğuna tıklamamız gerekirken burada bunu yapmamıza gerek yok. Direkt olarak aşağıda tanımladığımız hesap görünüyor. Buraya basarak ikinci hesabıma geçmiş oldum.
Posta. Seçmek için iki kez.
Tekrar eski hesabıma geri dönmek istediğimde yine hesabımın olduğu yere tıklıyorum ve İlker Ayyıldızoğlu isimli hesabıma tekrar geri dönüş yapıyorum.
Seçmek için
Ve burada da olduğu gibi aktif olarak kullandığımız hesap her zaman en başa taşınırken aktif olarak kullanmadığımız hesap en alt satıra taşınır. Şimdi geçiş yapalım.
Posta.
Bu şekilde Google Play Store hesapları arasında geçiş yapabiliyoruz. Yani daha doğrusu genel olarak Google hesapları arasında böyle geçiş yapılabiliyor. Bu arada size şöyle bir bilgi vereyim. Google artık 2 yıl boyunca kullanılmayan Google hesaplarını silmeye başlamış arkadaşlar. Mesela siz bir Google hesabı açtınız. 2 yıl boyunca hiç kullanmadınız. Yani hesapta ne bir uygulama indirme, ne herhangi bir YouTube kanalına abone olma veya e-posta gönderip alma ya da gelen e-postalara cevap verme gibi hiçbir aktivite olmadığında Google bu hesabın artık kullanılmadığını düşünüp sizin 2 yıldır aktif olarak kullanmadığınız hesabınızı 3. yılda, yani atıyorum 2 yıl bitti, hesabınızın 3. yılına geçiş yapıldığında o hesabı siliyor. O yüzden birden fazla Google hesabınız varsa ve bu Google hesaplarınızda önemli verileriniz varsa bütün Google hesaplarınızı aktif şekilde kullanmaya çalışın. Uzun bir süre, gerçi bunun belli bir limiti var. Sadece 2 yıl boyunca aktif olarak kullanmazsanız hesaplarınız siliniyor ama ne olur ne olmaz yine de uzun bir süre hesaplarınızı boş bırakmamaya çalışın. Aktif olarak hesaplarınızı kullanmaya özen gösterin. Bugünkü içeriğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça ve sevgiyle kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Bu arada şunu da hatırlatayım. Belki pek çok insan biliyordur ama yine de hatırlatmakta yarar var. Bu hesaplar arasında geçiş yapma işleminin olabilmesi için, yani bütün Google hesaplarınızın Google hizmetleri çerçevesinde listelenebilmesi için hesaplarınızın hepsinin cihazınıza tanımlanmış olması lazım. Yani siz cihazınızda bütün Google hesaplarınızın oturumunu açmış olmanız lazım ki bütün Google hesaplarınız cihazınızdaki Google hizmetlerinde görünebilsin.